İlk hayvanlar ortaya çıktığında dünya neye benziyordu? İlk canlı organizma nasıl bir şekil aldı? Ne zaman ortaya çıktı? Neden ortaya çıktı? Nerede ortaya çıktı? Zihnimiz bu arazide dolaşırken o kadar çok soru ortaya çıkıyor ki, her şeyi bilmek, her şeyi keşfetmek, her şeyi anlamak istiyoruz. Aklımız her şeyin bir başlangıcı ve nihai son olduğunu söylüyor. İlk canlılar nasıl başladı? Nasıl yaşadılar? Ne yiyorlardı? O zamanlar dünya nasıl bir yerdi? Yüz milyonlarca yıl önce dünyanın toprağını komşularınınkinden ayıracak sınırlar, bayraklar yoktu. Coğrafya ve iklim bugün bildiğinizden çok farklıydı.